Sena etmek. Yani methu sena etmek. E şimdi soruyorum. Bu kulvarlardan geçmemiş bir kişi. Değil mi? Bu saflığı yakalamamış bir kişi.
Hadi ya.
He? İçini boşaltmamış bir kişi. Nasıl ola ki miracı yaşayabilir? Nasıl anlayabilir? He? He? Nasıl yapabilir? Yapamaz. O kişi yapamazsa namaz ona yük olur. Dur dur şu abdestimi alayım kılayım falan. Ya gerek yok, boş ver, bırak ya. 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 Gene sensin. Kıldın namazı, bir varil su geçirdin kafandan, gene sensin. Gene aynı egolar devam. Aynı ses devam, <laughs> aynı söz devam. <laughs> Ne oldu? Gene sensin. İsmin ne senin? İsmin de var hala. İşte o yüzden bizi miraç, namazı yük olana sakın kendini yormasın. Ne diyor? Onlara diyor yorgunluk kar kalır. Açlık kar kalır. Öyle değil mi Salih abi? Yaptığı halde pekala Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan o darplar, vurulan o işkembeler, efendim vesaireler, şunlar bunlar. Resulullah Efendimiz bu konuda başka açıdan bakacak olsaydı. Hani ne yapıyorsunuz siz bana? Ben size neler anlatıyorum, siz bana eziyet ediyorsunuz. Hadi oradan mı demesi lazımdı?
Ama, ama bilselerdi yapmazlardı.
Gördüm ya. Sana da demek istiyor ki sen de benimle berabersen, bu yükün altına giriyorsan, sen de benimle miraç etmek istiyorsan, sana söylüyorum, sakın sen de onlara böyle söz söyleme. Sen dönüp de bilenlere de bilmeyenlere de bilselerdi sözü, demek o hatayı yapanlar, o hatayı yapanlar ellerinle ayaklarınla havuzlara da girse, hani babam diyor ya, hani denizi diyor sırtından getirsen gene guslü geçersin diyor. <laughs> O geldi aklıma. Yani suyu baştan aşağı getirsen, ağzının içerisinde değil fırçayı neyi sokarsan sok çıkar. Ne yaparsan yap. Sen tövbe guslünden geçmemişsin. İçini boşaltmamışlar. İçine gelen o sözleri kalbine, yani kulaktan dili kalbe indirmemişsin, kulaktan alıp içeriye sokmamışsın. Sadece buradan almışsın, hani var ya bir geliyor kabire diyor asasını böyle yaptı. Ne ikinciye yaptı, üçüncüye yaptı. Efendim demiş, nedir bu? Birincisine yaptım dedi. Asayı dedi. Yaptığında dedi kulak dedi içeriye dedi asa girmiyor. Ne demektir bu dedi. Söz dinlemiyor. Kulaklar kapalı. Dinlemek istemiyor yani. Var mı? Var. Öyle insanlar. İkincisi, ikincisine diyor böyle bir yaptım diyor. Baktım ki diyor asa kulağa girdim. Hah dedim diyor. Biraz iktirince diyor asa diğer kulağından çıkınca diyor dedim ki eyvah.
Bu bir yandan duyuyor, bir yandan çıkarıyor sözü. Olmaz bundan. Üçüncüyü diyor e, yapınca kulağından içeri girdi. Öteki tarafa biraz şey yaptım dedi, çıkacak gibi dedi. İttirdim bir baktım dedi, çıkmadı. Hah dedim dedi. Ondan mı efendim? Ne bu? Bu ise sözü alıyor. Bu kulağından çıkarmıyor. Bunun bir tane kulağı açık, bir tane kulağı bir açık, diğer kulağı kapalı. Yani buradan geçiş yaptırmıyor, buradan içeri sokuyor. Gördünüz mü? Söz dinleyene söylenir. Nasihat alacağı edilir. Değil mi? E bu şekilde olursa da Allah inşallah bizlere işte ondan o gece orada sormamın sebebi var mı o namaz kılan acaba? Değil mi? Tatminatını geçirmemiş, bitirmemiş insan, hayat, hayat, yeni bir hayat getiremeyen bir insan, Adem saflığında, Hazreti İsa'nın ruhaniyetinde, Hazreti Musa'nın kelamın doğru, kelam doğruluğunu bulamayan,